MERİÇ NEHRİ'NDE SU SEVİYESİ İKİ KATINA ÇIKTI. Nehir yatağında saniyede 200 metreküp olan nehir suyu Bulgaristan'ın Arda Nehri üzerinde bulunan barajda enerji üretimine başlamasıyla birlikte saniyede 482 metreküpe yükseldi. Bulgaristan üzerinden gelen Arda, Meriç ve Tunca nehirleri Edirne merkezde bulunan Kirişhane mevkiinde birleşiyor. Bulgaristan'ın baraj kapaklarını açması ve bölgedeki aşırı yağışlar nedeniyle geçmiş yıllarda sık sık su taşkınları meydana geliyordu. Ancak son yıllarda DSİ tarafından yapılan çalışmalar sonucunda nehrin su taşıma kapasitesi yükseltildi. Nehrin yatağının temizlenmesi ve etrafında bulunan toprak seddelerinin güçlendirilmesiyle birlikte son yıllarda taşkınlar yaşanmıyor. Meriç'te taşkın alarmı 700 metreküp saniye seviyesinde veriliyor. Taşkınlar ise saniyede 1200 metreküp seviyesinde meydana geliyor. Nehirlerdeki su artışı ile ilgili bilgi veren Devlet Su İşleri 11. Bölge Müdürü Yunus Algın, sabah saatleri itibariyle Meriç Nehri'nde kısmi bir yükselmenin söz konusu olduğunu söyledi.
İtibariyle Meriç Nehri'nde kısmi bir yükselmenin nedeni ise Arda Nehri üzerinde Bulgaristan'ın enerji üretimine başlaması. Malum olduğu üzere enerji üretimi suyun yüksek olduğu kotlarda yapılmaya başlanıyor. Daha ekonomik olması açısından. Bu manada şu anda Kirişhane'de debimiz, Meriç Nehri debisi 482 metreküp saniye. Bu dün akşam saatlerinde 214 metreküp saniyeydi. Enerji üretimiyle beraber yaklaşık 200 metreküp saniye Bulgaristan Arda Nehri'nden su bırakmaya başladı. Ancak sabahleyin tekrar kesti enerji üretimini. Yani akşam saatleri itibariyle tekrar bu 250-300 metreküp saniye aralığına çekilecek. Tunca Nehri'nde de çok cüzi bir yükselme var. Ancak bu da 50 metreküp saniye olup bizim normalde orada yataktan çıkma 100 metreküp saniyeden başlıyor. Sıkıntı 150 metreküp saniyeden başlıyor. Onun için şu anda endişelenecek hiçbir durum olmadığının bilinmesini istiyorum. Böyle bir tehlike yok. Yani hatta bizim alarm seviyemiz biliyorsunuz 700 metreküp saniyenin üzerine çıktıktan sonra biz valilikler kanalıyla, İlafat kanalıyla vatandaşları, Meriç Tunca kenarında bulunan vatandaşları ikaz etmeye başlıyoruz. Bizim Meriç'in yataktan çıkması 1200 metreküp saniye. Yani bu son yıllarda yapılan çalışmalar neticesinde Meriç Nehri'nin taşıma kapasitesi 1200'e kadar çıkartıldı. Yani şu anda o seviyenin çok çok altında. Yani bizim uyarı seviyesinin bile çok altında.